Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlar bir günlük vlog videoma bayağı yorum gelmiş. 6 yorum falan gelmiş. Arkadaşlar bu arada onları cevapladım. Evet cevapladım. Duyduğunuz üzere. Yani şimdi Prudence Nicholas yani Toca Life King kanalından şey yapmışsınız, kopya çekmişsiniz dedi. Asla ve asla hayır, kopya çekmedim arkadaşlar. Ben şimdi yorumları da yazdığım gibi yani 6 yorum vardı. Güzeldi yani. Teşekkürler yorum yazdığınız için. Bir tane tatlı izleyicim de kanalın çok yeni ama çok güzel videolar çekiyorsun demiş. Onu bu videodan selamlıyorum. Öpüyorum onu çok çok çok. Arkadaşlar sesim birazcık değişik gelebilir. Hasta gibiyim böyle, uykusuzum. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle isim koyana kadar Prudence ve Nicholas'a birazcık şey olun. Yani ismi değişikmiş gibi, kopya çekmemiş gibi şey yapın lütfen. Yani hiç ama hiç kopya çekmedim. Ve yorumlara da isterseniz ben yaptım, siz istediğiniz ben yaptığım seriyi size çekebilirim. Tabi yorumlara yazarsanız ne? Bir de adınızı yazabilirsiniz. Ben de sizin bir tane canlı yayın çekerim ve adınızı defterime yazarım. Kurumili bir tane defterim var. Ona yazarım sizin adlarınızı arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman başlayalım. Bu arada Nicholas'ın yani erkek çocuğumun ismi Ahmet oldu. Ama Ahmet yani bulamadım böyle daha güzel bir isim. O yüzden kafadan atıp Ahmet koydum. Bunu da lütfen güzel bakıp güzel karşılayabilirseniz sevinirim arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. <sighs> Ah, sabah olmuş, uyanayım. Şu perdeleri çıkayım, Allah Allah. Bir dakika ya. Saat kaç? Bir dakika. Saat kaç? Elim ayağımı dolaştı. <laughs> Bir dakika. Bugün günlerden ne? Pazartesi miydi yoksa cumartesi miydi? Eğer cumartesi ise uyuyabilir Alex ama pazartesi ise onu öldüreceğim. Bakalım hangi günmüş.
Bir bakalım. Perşembeymiş. Perşembe. Oo, Alex'cim kalk kalk. Ay ne oldum ya? Ne oldu? Allah Allah, niye uyandırıyorsun beni? Alex sen mi senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu acaba? Saat 10:15. Sen hala uyuyorsun. Ay 10:15 diyorum. 8'e 20 geçiyor. Hem iş saatin gelmiş hem de bugün perşembe, unuttun mu canım? Hii. Bugün perşembe mi? Allah beni ne yapmasın? Evet yani. Allah Allah. Neyse ben de üstümü değiştireyim. Böyle çok sinirlendim. Çok kötü oldum kendi kendime. Bakayım hangisini giysem. Bir bakayım. Burada değil. Bakalım bunu mu? Yok. Olabilir. Bu hiç olmaz. Aslında şunu da denemek isterim. Bakalım. Güzel oldu, tamam. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Hadi. Ben gidiyorum. Yahu bu kıyafet ne? Hem kısa kollusun, ikincisi de işe giriyorsun beyefendi. Allah Allah. Of peki. Oflama oflama dediğim doğru, hadi. Çocukları benim için öpersin. Boş ver çocukları mocukları, Allah Allah, hadi. Sonra çocuklar uyanır. Ay ne oluyor ya? Ay, uyandım vallahi ama annem kızmak. Saat kaç? Aa, telefonum burada değil değil mi? Annem aldı. Bakayım buradan. Hii, saat 8. Yok, saat yok. Saat 8, evet, 8'i 20 geçiyormuş. Hii, benim hemen olmam gerek. Aa, bu ses ne ya? Aa, bu ses ne? Of çok uykum var.
Ne oldu Lisa, niye geldin? Kardeşim bir şey diyeceğim. Ö, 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 ö. Lan burada ne işin var? Kardeşim burası senin odan değil ki benim odam, Allah Allah, çık çık çık. Oo, benim hemen gitmem gerek. Oo, yavaş. Bir dakika ya, saat kaç ya? Ben deliydim ya. Allah Allah. Allah Allah. Benim gördüğüm saat doğru mu? Benim gözlerim mi bozuluyor ya? Ben bir AVM'ye gideyim. La benim gözlerim bozuluyor herhalde. 8'de kalkmışım ula. Ula daha gece. Ula. Oha. Yok artık. Ula 8 8 8 uyu uyu uyu. Anne kızar. Ay valla. Vallahi 8 saat. Allah uyu uyu. <clears throat> Allah'ım ya. Ne oluyor diyor bir de ya. Allah'ım vallahi çıldıracağım. Çocuklardan ses geldi demin. Bir dakika, uyandılarsa çok kötü yaparım. Onlar cimciklerim ha. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Tık tık. Ben niye tık tık yapıyorum ki? Bunların özel bir şey olmaz ki. Çat geleyim valla. Heh, uyuyormuş. Bir vurayım da belki uyanır. Çat. Dur. Uyanmadı. Tamam, uyuyorlar. Oh be şükür. Neyse. Biraz havuzda mı yüzsem? Aynen, mayomu giyeyim, havuzda yüzeyim. Ya da yüzmeyeceğim. Allah. Gideyim ben kahvaltı hazırlayayım. O zaman kadar zaten 10 olacak. Ay çok konuştum gene ya. Bay bay. Oh şükür geldim. Üf, şuradaki bulaşıkları da alayım. Ay. Oh çok uykum var ya. Bu Alex'in iş yüzünden kendi kalkamadığı için illa benim uyandırmam zorunda olduğu için uykum bölünüyor. Anlamıyorum, anlamıyorum. Yemin ederim anlamıyorum. Allah Allah ya. Allah Allah. Gerçekten yani delirmiş bu, delirmiş. Aynen. Delirmiş ya resmen. Delirmiş, delirmiş bu.
Vallahi. Şimdi şöyle bir de bir haftadır yemek yemeden gidiyor. Yahu. Yemin ederim delirmiş. Yemin ederim delirmiş. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Şuracıkta bayılacağım. Delirmiş, yeminle delirmiş. Çıldıracağım şuracıkta. Tamam, sütlerini de dolduralım. Sütünü de koyalım. Kendime de güzel bir yumurta yapayım. Ay bu musluk da delirmiş yani. Bir şey görünecek illa şey oluyor. Hı, tamam. Tamamdır. Oldu. Şöyle. Saat kaç olmuş? 9 olduysa uyandırabilirim artık. Bakayım. Evet, 9'a yaklaşıyor. Tamam. Uyandırabilirim. <clears throat> Alo, ne oldu? Ne oldu?
Ben eve geri dönüyorum.
Aa, niye?
Bilmiyorum ki.
Vallahi işten kovuldum deme.
Yani belki işten kovulmuş olabilirim ama.
Yahu işten kovul...
Delirdin mi sen?
Ya asıl sen mi delirdin? Bir haftadır yemek yemiyoruz.
Nasıl konuyu saptırabiliyorsun hızlıca?
Bilmiyorum ama hadi gel eve o zaman. Yemek hazırlıyorum şurada.
Tamam, geliyorum hayatım. Bay bay.
Hadi hızlı gel. Bay bay.
Güle güle.
Güle güle, hadi lafı uzatma. Allah'ım ya. Yemin ederim delirtecek beni. Yani illa bir gün delirtecek beni. Yani yemin ederim ya. Bir dakika ya. Çocuklar benden süt istememişti ki. Hii, eyvah, darbe yiyeceğiz şimdi. Sütleri ben nereye koysam içeyim bari.
Heh, tamam. Şimdi ben onlara hemen bir şey yapayım. Meyve suyu falan. Ay şeyi arayayım, markete uğrasın. Allah Allah. Döneceksen bir markete uğrayayım mı canım dersin. Neyse.
Alo, ne oldu? Sen uzatma dedin.
Yahu tamam da şimdi çocuklar süt istememişti benden. Meyveli kendin yap anne. Meyveli blenderda geçir. Meyveli.
Hadi söylesene, meyveli bir şey bir şey diyorsun.
Meyveli işte meyve suyu yap dedi.
E o zaman ben ne yapayım? Niye aradın?
Şey yani şimdi bana gitsene şey al. Markete uğra, marketten de meyve sebze al. Meyve sebze de yok yani, sebze de yok. Akşama karpuz yeriz. 2-3 tane karpuz al.
Yok artık, ben nasıl taşıyayım?
Sen kaslısın, hadi çalışırsın. Hadi lafı uzatma. Hadi kapat kapat, sus sus. Allah'ım gene uzattı. Gene uzattı. Hızlı olsun ya da bari. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Ben evliyim, konuşmuyorum. Ver lan cüzdanını. Evet, ne istemişti? Şuradan mantı kamera. Ay bitmiş, paraları bitirmişler Allah. Neyse. Bir kahve alayım. Kendime. Merhabalar, hoş geldiniz beyefendi. Hoş buldum. Oh, içtim ya. Kahvemi de. Ay neyse gideyim. Bu kişiden de hiçbir şey anlamadım ben. Evet, ben de paraları şuraya koyayım. Tamam. Şimdi ekmek alayım. Akşam hamburger yeriz. Aynen. Bir 3 tane hamburger alayım. Ya 3 tane mi varmış sadece ya? Allah Allah. Biz 4 kişiyiz Allah'ım. Bu yerden de hiçbir şey çıkmıyor. Aa, para buldum. Ye ye. İyi. Vallahi ben de bugünlerde çok delirdim ya. Delirdiğimi biliyorum ama neyse, bir şey olmaz. Delirim. Tuvalet kağıdı var mı acaba? Vardır ya. Bizim evde yok da yok. Hı. Şimdi ne alsak?
Çocuklara iki tane şundan alayım. Evet, Lisa da bundan sever. Tamam. Evet, marul alayım. Salatalık. Patates alayım. Patates yapar bir de. Şöyle. Tamam. Diğerini çuvala koyayım. Domates çok güzel. Çok sağlıklıdır. Elma, fişman. Bu neymiş anlamadım ama. Neyse, et. Uuu, bana şey yapar şimdi, sosis yapar bu. Oo, çok severim sosisi. Sosisli ekmek. Çok severim. Neyse ya. Ben şimdi buradayım. Ham ham ham. Yedim ben. Şimdi ne alalım? Bu pizzalardan alalım. Yapar bize. Ay bana bir poşet daha lazım. Konulmuyor. Neyse. Ekmek alayım şöyle. Yoktur şimdi evde. Yani kesin yok. Kesin. Neyse, ananas alayım bir tane. Başka bir şey almama gerek var mı? Hı. Sütlerden. Meyve suyu. Çocuklara şu bunlardan. Bir de yumurta alalım aynen. Peynir çok sever Mia. Bu peyniri çok seviyor. Hadi ona da bir hayır. Neyse, yumurta var da evde fazla. Tofu markası çok güzel. Bizim yerli üretim markamız çok güzeldir. 3 tane alayım. Oh tamam, güzel. Bir de çikolata sütü alayım çocuklara. Aa, çıkıyor bunlar. Olmuyor. O zaman almayacağım. Bir tane tavuk alacağım. Yok. Tavuk da olmuyor. Allah'ım çıldıracağım. Neyse, ben bunları ödemeyeceğim ilk önce. Ay burada çok güzel evcil hayvan varmış diyeceğim. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Şimdi bir tane para alıyorsunuz. Ondan sonra bu yılanın buradaki şeyi alıyorsunuz. Ondan sonra birisinin eline de verebilirsiniz. Böyle koyabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İstediğiniz yere böyle. Oo, <laughs> köpek yeri. Neyse. Ay bizim köpeğe şeyler alayım. Bunlardan alayım. Hepsini koyalım. Ay bizim köpek çok fare seviyor. Yeter bu kadar. Evet, tarama şeyi de alalım köpeğe.
Ne ya, anlamadım ama neyse. Şimdi bir de hediye alayım şimdi. Ne olur ne olmaz bir şeyler der bana. Kamera ne alakalı ya? Ama ben bunları nasıl taşıyacağım ya? Of. O da var. Sen bunları bize paket servis yapsana. Tamam, yaparım. Aferin sana. Ben gidiyorum, hadi bay bay kardeş. Allah Allah. Neyse, değişik bir şeymiş. Ben bunları birisine bir tane daha vereyim. Al kardeşim sen. Hadi gel, biz paket servis yapmaya gidiyoruz hadi. Hadi koş koş koş. Ay bizim ama şundan alayım. Ay bu çok güzelmiş. Bundan alacağım. Çok sever. Bunu ödeyebilir miyim? Tamam. Al, ödedim. Bye. Alex eve gelir. Geldim. Bu arada arkadaşlar ben durdurmuşum <laughs> videoyu. Çoktan beri. Ben kendi kafama göre ilerliyorum. Allah'ım gıcık oldum. Neyse arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ben buraya bir eşya alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bundan almıştım. Bir dakika. Bundan almıştım. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Evet. Evet. Tamamdır. Şunları koyalım. Tam oldu.
Tamam. Evet Lavinia'cık. Ha fa fa fa. Hayır, tuvalete gitme. Ay çok kötü kokuttun. Of. Ha fa. Ay ben gel bak da. Gel yıkayayım seni şurada. Gel. Uf Lavinia of. Gel buraya. Allah Allah. Neyse. Şunları bir tuvaletini temizleyelim. Geç sen buraya. Hep böyle yaranıyorsun bize. Alayım şunu şöyle. Ay iğrenç. Ay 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 ay. İyi ki poşetle tutuyorum. Nemlendiriciyi de açmış. İyi ki şükür. Ben bunu çöpe atayım. Oh, şimdi gidebilirim. Sen hala yerleştirmedin mi? Yahu yerleştiriyorum, tamam dur. Neyse ben birazcık televizyon açayım. Çocuklar uyuyor. Sessiz ol biraz. Allah Allah. Neyse. <clears throat> Söz dinler mi hiç o? Dinlemez tabii. Bunlardan niye alıyorsun? Tamam şimdi bunu şey yapalım. Lisa zaten bunu seviyordu. Evet. Oldu. Lisa'ya dökelim. Oh tamamdır. Birazcık su ekleyeceğim. Tamam. Biraz süt. Oldu. Havuçları. Bundan niye alıyorsun kocaman? Bunlar kime? Bunlar İsa ve işte.
Allah'ım ya. Orayı soymuş da gelmiş ya. Çıldıracağım. Aa, teşekkürler. <laughs> Aa, bana niye attı? Şimdi kendime koyacağım. <clears throat> İlk tabağımı hazırlayayım. Gel sen de yardım et. Geliyorum. Yani tabakları koy. Tamam. Tamam oldu. Hadi. Ay koyulmuyor, bu da sinir. Bana yeni bir şey alır mısın? Alırım. Ay bu da ekilmiyor ki. <laughs> Ben içmeyeceğim. Şöyle. Peki sen bilirsin. Arkadaşlar ondan bir tane daha varmış ama neyse. <laughs> Evet. O da domates suyu. Tamamdır. Okey. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Aa, ben buraya oturup oturup duruyorum. Bunlar kahvaltılarını yerler. Çünkü çok uzun sürecek bunların. Aynen bence de. Evet, kahvaltılarını yediler. Çocuklar hadi. Benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Luna Park'a gidelim mi? <gasps> Anne olur. Evet baba olur. Ay anne olur. Gitmesek bence. Bence de yok, gidelim. Gitmeyelim. Gidelim. Ben yatıyorum, bay bay. Tamam. Biz de gidelim. Artık ne yapalım? Ne yapalım ben? <laughs> Hayır sen uyu. Tamam ben uyuyacağım. Ben uyuyayım. Evet sen uyu. Tamam ben uyumaya gidiyorum. Ay şu cüzdanını bırakayım. Evet. Uf, niye uyumamı istedi bu kadar çok anlamadım ama neyse. Arkadaşlar niye olduğunu sürpriz söylemeyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Çocuklar sessiz olun, şimdi babanız uyudu mu bakacağız. Anne ne oldu? Sessiz olun çocuklar. Aa uyumuş tamam. Şimdi sizin üstlerinizi değiştirelim hadi. Gel bakalım. Alın sen. Hadi gel. Hadi gel Lisa. Hangisini yemek istersin Lisa? Bunu. Peki. Hadi gel. Tamam. Arkadaşlar diğer kısım part 2'de kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın, yorum. Like, like, like.